Evet, herkese selamlar. Kamera hareketi önemli. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir beşleme, belki altılama. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Amazon rahat durmadı. Amazon yine <clears throat> bizlere güzelliğini yaptı. Biz de Amazon'a güzelliğimizi yapacağız aga. Amazon bu videoları çekmemiz için bize beş tane beş tane oyun ver, altı tane oyun verdi. Biz de bugün onlara bir ilk bakış yapacağız. Kahvenizi alın, arka arkaya beş tane altı tane artık gelecek. Onlara bakacağız efendim. Videoya başlamadan önce hemen sizlere kanalıma abone değilseniz, abone olsanız çok sevinirim. Kendinize şimdiden videolar için hazırlayın. Başlayalım. <clears throat> Şimdi şöyle bir önce bir oyunlara bakalım. Şöyle bir. O beş oyun geldi. Seaorama, Akka, Aground, Tiny Sticker Tale, Endling, Exceeding Forever ve Epicon. Şimdi Game Pass'te de bazı oyunlar var fakat onlara bir şey çekmeyeceğim. Çünkü çok affedersiniz. Çünkü oyunlar bence çok dandik oyunlar. Dandik oyunlar. Ha, bunlar da çok iyi mi zannetmiyorum ama onlara şundan dolayı çekmeyeceğim. <clears throat> Ya çok bize tarz baksanız Allah'ını seversen. Yeni gelenlere bakalım. Rıdıt tıt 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 tıt. Yeni gelen. Bu ne Allah'ını seversen. Şimdi korku mu? Garry's Mod mu? Ne bu yani? Bunun hiç şansı yok. Bunun da bir değişik versiyonunu çekmiştim. Kanalda var. Figment'in başka bir versiyonu. Bu zaten korku. Korku biliyorsunuz bende kaşıntı yapıyor. E, Hellet bu da online bir oyun. Hep beraber. Valhalla'yı söylememe gerek yok zaten. E, bu geldi. Bu da <laughs> Epic'imize bakalım. Ha, Epic'e yeni oyun gelmiş olması lazım. Ben bunu Perşembe Cuma'ya bağlayan gece çekiyorum. Onun da videosu. Onu da çekeceğim. Hatta ona da bakalım. Gelmiş. Bu arada o Galaxy Malaxy bir şeyler verdi ama Zannetmiyorum. Oynayanı var mı? Zannet, zannet, zannet. Kötü, kötü YouTuber. Şimdi bu geldi. Sailfort. Hemen bunu da indirelim biz. Bu da bugün gelsin bence. üç liraymış ya. Burası Steam'in bu affedersiniz salak şeyinden sonra <clears throat> fiyat politikasından sonra hiçbir şey oynayamaz olduk Steam'den. Her şeyi de sattım Steam'deki. Yapacak bir şey yok ama Steam, Steam böyle istiyorsa biz de böyle şey yap. Ben de görüntüle de tabii sen yükle dostum. Kaç gigabyte'tı bakmadım ama ne kadarmış. Çok uzun olacağını zannetmiyorum. üç gigabayt, beş gigabayt. Hadi ne kuyruğu aldım bu kadar. Kaçmış? üç yüz. Ha, ya dedim. Neyse biz amacımızdan şaşmayalım. İlk oyun SeaOrama ile başlıyoruz. Kahvelerinizi aldınız. Hep beraber bu gece videolara doyacağız. Siz bunu gündüz izlersiniz de. Ben bunu yapacağımı söylemiştim. Devam edeceğimi söylemiştim. Devam edeceğiz. Hiç bozmadan. Aynı şekilde. Oyunda diyor ama bu World of Shipping. Ne oyunda? Hani niye oyunda değiliz? Oyunda mıyız şu an? Ha, yani. Oyundayız. Zor ama. Burada abone hedefi koydum. Arkadaşlar bir beş yüz abone olalım. Gözünü seveyim. Yani videolar yüz bini geçti izlenmeler. Toplam tabii. beş yüz kırk tane video olmuş. Ee, diğer kanal istatistiklerini tekrar paylaşacağım. Paylaşacağım. Onu paylaşacağım. Evet dostum, müziği bir kapat. Bunu da kapat. Apply'de. Var mı Türkçe? Quick var. Rocker var. First var. First var. Türkçe yok tabii her zaman gibi. Bunu biraz daha kısa. <clears throat> Şimdi play against other A I companies. Diğer A I company'lerle oynamak. Play solo without any limitation. Başka limit bilmem neler olmadan. Tutorial'ı oynar mıyız? Oynamayız. Hadi şu tek başımıza oynayalım. Company name'imizin adı Ballı Baykuş. Taşıma. Ben bu oyun beni tutar yalnız şu anda. Şu an bir yakaladı. Evet. Şimdi starting free ship bir tane versin. Yani hiçbir şey değmeden easy'de başlayalım. <clears throat> Bu yük taşımacılık oyunuysa ben beni yakalar. Beni bir tutar. Ben söyleyeyim. Bu tarz oyunlar beni yakalar. Ee, onun dışında oyun yükleme ekranındayken ben sizlere bir hikayemi anlatayım. Bir gün Özlediniz değil mi? Tabii bu videolar gelmiyor gelmiyor. Arada birkaç hafta gelmedi gelmedi gelmedi. Sonra Sebo neredesin? Sebo nerede? Sebo niye video yok? Niye video yok? <clears throat> Ya iyi kötü en azından şunu yaşıyoruz değil mi? Hani bazı oyunları yüklemeden kanala bir göz atıyorsunuz sanki. Değil mi? <clears throat> Evet. Bazı harbor'lar var. Burası İtalya. Burası Yunanistan var. Türkiye yok mu gerçekten? Bulgaristan var. Romanya var. Ya bizi böyle görmezden gelmeleri uyuz olma. Mesela şu oyuna şu anda bir yükselmiştim ama e şimdi biz hiç mi ticaret yapmıyoruz? Ve ibneler. Bize hiç yük gemisi gelmiyor mu yani? Niye, ne bu şimdi? Peki. Peki ben de ibneliğini o zaman Nijerya, Kamerun, burası ne? Güney Afrika, Kenya. Hani Çibuti bile var ya. Allah be. Ama Çibuti limanı da çok meşhurdur. Bazı trader arkadaşlarım alınır sonra. Çinler, Çin'e beş tane liman koyuyorsun. Burası ne? Estonya var. United Kingdom var. Morocco var. Fas. Burası neresiymiş? Peru. Brezilya'da iki tane var. Amerika'da var, var, var. Var da var. Tamam, biz o zaman komşuya girelim. Madem öyle komşuyla başlayalım. Container, tanker, bulk carrier. Bulk carrier şey taşıyor. Kuru yük gibi bir şey herhalde. Bu container taşıyor. Bu da tanker. Container diyelim abi. Oo, bir dakika. Bu gemiyi kullanacağım mı yoksa? Şimdi select model Panama container. Bunu değiştiremiyoruz. Change view. Front, ön, middle ve arka. Döndürsem çok güzel olur. Select region. Deck, detay, detaylar, detaylar. Bu renklerini değiştirdiğimiz bir şey herhalde. Bir değiştirelim şöyle. Mesela şuraları siyah olsun. Buraları aşağısı da siyah olsun. Detay bir gri olmuş. Gri olsun <laughs> bence. Detay iki de gri böyle kalsın. Detay üç kesinlikle böyle kalsın. Upper'la yani ana şeyi de şöyle biraz bu. Ver dayı bizim gemimizi, biz baş çıkalım ya. Çıkalım abi. Şey yapalım, bir şey olsun. Şimdi bu ekran bizi böyle karşılıyor. Bazı ülkeler falan var anladığım kadarıyla. Ha, Türkiye varmış ya lan. Lan boşuna adamlara sövdüm ya. Port of Samson. Samsonite. Evet, Panamax Container ismini değiştirmedik sığır gibi ya. Ah be. Ya da geminin adı mı o ya? Bilmiyorum ki şimdi. Dur bakayım upgrade'de. Dur lan. Enter test. Heh, şuraya bir ee, ne diyelim? Yunus bir.
Yunus bir abi. İsmi bu. <clears throat> Şimdi hiçbir kontratımız yok. Hiçbir not yok. Bir şey yok. Bir kontrat olayına girmemiz lazım herhalde burada. Şu an zaten oyun pause'da. on beş bin dolarda paramız var. Ee, gemimizi görüyoruz. Global event'lar var burada. Burada şimdi operasyonlar. Crew. Bu herhalde charting dediği e, şey. Ne derler? Hani söyleyemedim şimdi, anladınız siz. Evet, bu neymiş? Market. Gemi market herhalde, değil mi? Evet, global ekonomi diye de bir şey yapmış böyle. Cont Purchasing, banka, charters. Burada bir şeyler var. Burada. Heh. Burada şimdi abi bizim götüreceğimiz şeyler var. Şimdi Port of Cario'ya, Calloa, Calloa'ya, İtalya'ya otuz yedi bin dört yüz ton. Bizim geminin şeyi kaç? Ee, tonu. Lan bu ne? Ha, bu şeymiş. kırk yedi bin ton storage'imiz varmış. Babalar gibi onu kullanırız gerekirse. Dur şimdi dur. Grev, ha, kaptan maptan o işe bakacağız. Şimdi malt götürüyormuşuz. yedi bin bilmem mil. Bu da bizim şeyimizmiş. Toplam bu kadar da yakıt gider diyor. Böyle bir şey olur diyor. You will change canal transfer free. Ve bir kanaldan geçeceğiz. Niye kanaldan gidiyoruz biz? Peru'ya götürmek için. Peru bizi yorar abi. Daha yakın bir şey yok mu? Yok. Tamam, o zaman Peru'yla başlayalım. Ne diyorsunuz? yüz seksen gün diyor. yüz seksen günde deneme olur bize de abi. Seçtim. Bunu aldım abi. İlk şeyimizi aldık. Yükleme ne zaman başlar? <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Crew'e bakalım. Dur. Crew nerede? Şimdi bir gemiye bir kaptan, şef, o bayağı da kişi varmış gemide ha. Bir kaptan seçelim abi. Şimdi available C V'ler buradaymış. Ala Frank otuz altı yaşındaymış. Kadın Libyan, Libyalı kaptanmış. Güzel para alıyor. Ee, bu da Ivorian'mış, Lithuanian'mış, Tanzanya'mış. Bir normal insan evladı yok mu burada amına koyayım? Bunların hepsi Güney Afrika'dan. Bizim şeyle mi alakalı acaba? Şeyimiz düşük ya. Olayımız. Tamam, sekiz binlik olan şu abi sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin beş yüz. Sara Sofia Suarez otuz iki yaşındaymış. En genci de bu. Bunu kiralarım abi. altı aylık kiralarım seni abi. Şimdi Chef the Mate'e geçelim. Chef the Mate'de de yani yardımcı şef şey herhalde. Second Command'mış. Evet tamam. İkinci kaptanmış yani. Bunu da abi erkek yapalım. Bir erkek kadın.
Anladınız siz o. Bunu da genç ama bu şimdi kaç yaşında? otuz iki. Bunu ondan büyük yapalım ki sözünü geçirsin mi yoksa tıfıl yapar bunu yaşı küçük. Oyunun öyle şeyleri olduğunu düşünmüyorum ama bunu da aynı ülkeden yapalım mı? Peruvian. Peruvian var mı aramızda? Ukra Aa, var bir tane. Tamam, bunlar bak, yıldızları birbirine şey oluyormuş. Bunu da buna, bunlar var ya bizim şey gibi Beşiktaş'ın bilmem ne çetesi gibi amına koyayım. Motor Chef Engineer, yani motor şefi. Şimdi burada üç yıllık da deneyimleri varmış. Bak deneyimlere hiç bakmadık. Bunun ikisinde bir yıllık deneyim varmış. Aldık acemileri koyduk gemiye amına koyayım. Şimdi Kenyalı bu abinin üç yıllık babalar gibi ama kaptandan daha çok para alamazsın ya sen. Vay anasını. Peki abi seni de aldık. Elektroteknik teknisyen. Bu abi hayatta almam gemiyiz. Böyle bir korkunç. İdil Osman diyor ama bu nasıl İdil Osman lan? Nasıl bir şey lan bu? Tamam ablacığım hadi seni de aldım. Artık biraz hızlanalım. Bir de Stewart alalım. Ee, Esma Farah. Seni de aldım. Esma Farah. Bence on numara bir ekibimiz oldu. Ekip, ekip ateş ediyor. C iki bu gemide çok değişik videolar çıkabilir. <laughs> Şimdi bunu da kapattık. Ee, bu neymiş? Global ekonomiyi geçtik. Bu ne? Company mampany değerimiz. Tamam. Gemimiz artık stop to deport, remove, start to contact deyip bence olaya başlarız. High security. Ha, bak şimdi Port of Calais'e giderken diyor şey yaşarsan diyor saldırı maldırı yaşayabilirsin diyor. Bir security diyor günlük diyor öyle bir şey diyor herhalde. Değil mi? Evet, öyle bir şey diyor yani. Tamam bunu da kabul ettim. İnsanlık bizde kalsın. Bir gemi yola çıksın bir görelim ya. Ne oldu? Gemi çıktı mı yola şu an? Neredeyiz? Abi bir de play diyelim abi. Yüklemeler falan. Yakınlaşsak şöyle limana girse gemiyi görsek falan. Şu anda mazot yükleniyor herhalde değil mi? Yükleme yapılıyor diyor. Buradan çıkacağız. Ha on yedi bin. Günlük charge etti bir şey bize. The Panama Containers has left the... Aa, yola çıktı gemi. Gemi yola çıktı gençler. Gemiyi nasıl görebiliyorum? Ha, böyle rotayı görüyorum. Aha gemiyi de görüyorum şu anda. Çek, çek kürekleri. Ya bir ön, şu döndürme yok mu ya? Şu oyuna nasıl şunu koymazsın ya? Böyle mi izleyeceğiz biz gemiyi amına koyayım? Bir yakınlaşma olsun, bir uzaklaşma olsun. Yalnız bu hızla biz yedi günde falan gideriz yani.
Bir zoom var mı? Bakayım şöyle bir arabası. Bu da yok. Tamam, bu gemi böyle Allah ne verse gider dostlar. A artı bir tık hızlanalım mı? Böyle burada da hızlandırmıyor. Tamam. Çık bundan. Önemli. Böyle gemi mi izle? Ver abi dördü. Bir gemi hareketlensin bir görelim. Bu ne? Ha, bu yol şeyi. Bu rota demiştik. Bir gemi gitsin. Şuradan geçecek. Para ödeyecek herhalde. Amına koyayım. Gemicilik de zor iş ya. Vallahi billahi. Bu ne? Evet. Burada bazı mazot noktaları varmış. Evet. Buradan geçiyorum. Bu ne? Ha, şöyle dünya haritasını yap. Burada fırtına varmış. Oo, neyse bizi etkilemez diye düşünüyorum. Yanlaya yanlaya. Aha, burada bak kanaldan geçecek. Burada bağlanacağım gemiye. Yaklaşsın kanala. O zaman ben oyunun notunu veririm. Şimdi weather damage small olmuş. Bir rüzgar damage'im. Aa, burada yiyoruz şu anda herhalde. Abi sallanıyordur. Bir yakınlaşmak istiyorum. Gemimin rüzgarda sallanışını görmek istiyorum. Uuu, etkilendik. Mideler bulandı. Şu an neydi o gemi sahiplerine bir şey diyorlardı ya. Lan kafam durdu. Onlardanım armatör armatör. Ver abi ver gemiyi. O gemi durdu ha. Benim gözlerim bunu görmeye hazır değil. Fırtınayı hızlı geçelim. Bir fırtına tuttu bizi. O, burada ülkelerin de demografik şeylerin bir şeyi. Gece mi oldu? Ne oldu? Yakınlaşınca bir bakmak şeydir. Hızlı giderken şimdi basacağım şunu. Hızlı gösterecek. Etrafı görememek çok kötü ya. Bu ne? Ha, oyundaki bug'ları falan. Çek, çek kürekleri. Ver abi ver şunu ver ver hızlan. Tam şuraya yaklaştığında alacağım bunu. Heh. Görelim şu şeyden geçiş. E, aynı şeyi görüyoruz. Bir baba fırtına daha var ama. Ah be, kaçırdık mı ya? Ananı avradını. Sizin ben gemi şeyinize. Ver ver gitsin. Bu fırtına bize dokunmaz dostum. Yanından geçiyoruz. Artı. Kaç günde geldik ya? Bizim gemi yanına yanına geliyor. Akıyor.
Temiz. Yükü getirdik. Merhaba. Paketi aldım. Şimdi buradan hemen bir tane daha kontrat alalım. Batum'a gidelim. Japonya'ya o anasının nikahı. Ee, bunlar D D C. Ne bunlar peki? Ekonomisi. He, dönüşte biraz rüzgar ters esiyor herhalde. Ekonomi sıçıyor. Brezilya, Portekiz yakın bir şeye gidelim. Çok da paramızın şey olmasına gerek yok. kırk altı günlük. Şimdi kırk günlük şu var. Biraz daha gemi buradan gidiyor. Bu var. Bu güzel. Çok uzak değil. Portekiz'e. Hemen abi kabul et kontratı. Yükle babacım. Kaptan üstündeyken yükle. Hiç şey yapma. Ne yapmıştık biz onu? Biz nereden? Yükleme yapılıyor mu şu an? Niye durdu? Bu bizim... Start abi start. Hiç hiç. Tamam. Mutlaka ince ayarları vardır ama şu an hızlı bunu, bununla uğraşmayacağım. E, ikinci yerimize de gidelim hızlı bir şekilde. Peki korsanlar morsanlar yok mu bize bir saldırması buradan geçerken? Panamax Container. Burada bir şey var. Suudi Arabistan. Aa, burada da bazı global eventlar var. Mesela şuraya getirirsen, Kanada'ya getirirsen contact price'lar yüzde kırk daha iyi olacakmış. Buradaki işte günlük delay'ler olacakmış. Savaş diyor. Savaş mavaş. Böyle şeylere karşı. <clears throat> İkinci portumuza da yanaşmış olduk. Sonra bir gemi alıyorsun. Onlarla bir şey falan filan. Oyunun genel hatları bu şekilde. Siz de eğer bir armatör olmak istiyorsanız, gemileriniz dünyanın dört bir yanında geçsin ve ben bu taşımacılıkta bir kral olayım istiyorsanız buyurun, oyun sizi bekliyor. Mis gibi oyun. Birazcık biraz basit arayüzü ama çok da zor değil. Evet dostlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. İlk oyunumuzu izledik, geçirdik. Ee, seaorama World of Shipping'i. Ee, eğer abone değilseniz, abone olsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer oyunlarda gelecek. Bay bay. O benim.